Aşı randevusu nasıl alınır? Sağlık Bakanlığı E Nabız ve MHRS üzerinden aşı randevusu oluşturma ekranı. Koronavirüs aşılama çalışmaları 55 yaş üstü için devam ederken aşı randevusu nasıl alınır sorusu vatandaşların gündemindeki yerini koruyor. 14 Ocak tarihinde sağlık çalışanlarıyla başlayan toplumsal aşılamada şu an 60 yaş üzeri vatandaşlarla eşleri sisteme tanımlandı. Artık koronavirüs aşılama çalışmalarında yeni bir aşamaya geçildi ve 55 yaş üstü için aşı randevusu alınabileceği duyuruldu. Sağlık Bakanlığı aşı randevusu adımlarına göre aşı randevusu alabilmek için E Nabız ve MHRS sistemi kullanılıyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca tarafından 55 yaş üstü yaş grubu için aşılama çalışmalarına geçildiği duyuruldu. Bu duyuru sonrası vatandaşlar koronavirüs aşı randevusu nasıl alınır sorusunun yanıtını araştırmaya başladılar. Aşı programında yeni gruba geçiyoruz. Aşısı sisteme tanımlanmış olan vatandaşlarımız, 60 yaş üzeri vatandaşlarımız eşleriyle birlikte randevu alarak aşılarını olabilecekler. Ayrıca bazı risk grupları da programa dahil edildi. Küresel Covid-19 salgını ile mücadele sürecinde Türkiye'de 14 Ocak'ta sağlık çalışanlarıyla başlayan toplumsal aşılamada yeni bir aşamaya geçilerek 60 yaş üzeri vatandaşlarla eşleri sisteme tanımlandı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Cumartesi günü sosyal medya hesabında yaptığı açıklamada Covid-19 aşı programında yeni gruba geçildiğini duyurdu. Koca, aşısı sisteme tanımlanmış olan vatandaşlarımız, 60 yaş üzeri vatandaşlarımız eşleriyle birlikte randevu alarak aşılarını olabilecekler. Ayrıca bazı risk grupları da programa dahil edildi bilgisini paylaştı. Bakan Koca'nın paylaşımlarına göre risk grubundaki morbid obez, malign tümörü, kanser ve diyaliz hastaları, Down sendromlar ve immünosupresif tedavi alanlarda öncelikli aşı olmak için sisteme tanımlandılar. Aşılama süreci Koronavirüs Bilim Kurulu'nun oluşturduğu takvim doğrultusunda tanımlanacak. Vatandaşlar Covid-19 aşısına ilişkin durumunu E Nabız hesabından veya 2023'e kısa mesaj göndererek öğrenebilecekler. Aşı olacak grup arasında yer alan kişiler randevu işlemi için MHRS uygulamasına yönlendirilecek. Vatandaş tarihi geldiğinde randevu aldığı sağlık kuruluşuna gidecek, aşı uygulayan sağlık personeli vatandaşın ikinci doz randevusunu da oluşturacak. Bu randevunun da bilgileri kısa mesajla iletilecek. Aşı uygulaması için vatandaşlar merkezi hekim randevu sistemi ve E Nabız hesabı üzerinden randevularını değiştirebilecekler. Koronavirüs aşısı için merkezi hekim randevu sistemi üzerinden mhrs.gov.tr veya 182'den randevu alınacak.